Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, dostlar selamlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu arada Instagram'da aktifiz. Oradan canlı yayınlar, soru cevap her şey var. Güzel fotoğraflar ve yarışmalar düzenliyoruz. Oradaki ismimiz Lider Bıldırcın. Aynı zamanda açıklama kısmına hem telefon numarası hem Facebook adresimiz hem de Instagram adresimizi bırakıyoruz. Babamın uykusu gelmiş he. Mavi gömlekli yakışıklı adamla beraberiz. Bazen diyorlar e, babam mı? İşte bazen abi diyorum. Bazen patron, bazen takım arkadaşım. Babam benim her şeyim. Biz baba oğul beraber bu yola baş koyduk. Devam ediyoruz. Bu işe baş koyacak, bu işi yapmak isteyen arkadaşlara da en doğru şekilde elimizden gelen her şekilde yardımcı olmaya da devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerden gelen soruları cevaplayacağız ama ama baba bu sorular çok farklı sorular, çok ince sorular.
Fark etmez.
Seçilmiş, yani sonra yok ben kıskandım, yok bu soruyu bana niye sormadın?
Sorun yok, dosta kusur yazılmaz.
Devam mı? Hiç sıkıntı yok.
Dost derse doğru der.
Dosta kusur yazılmaz deyip yolumuza devam ediyoruz ha. İlk sorumuza başlayalım mı?
Zaten kusur yazarsan o dostluktan çıkar o.
Değil mi? Evet, bu tombul amca doğruları söylüyor demiş. İlk yorum.
Adam do adam doğru demiş <laughs> dediğim yani.
<laughs> O adam da doğru demiş ha.
Yani o da haklı.
Şimdi arkadaşlar bir Müslümanın görevi doğruları paylaşmak, doğruları söylemek. E biz de elimizden geldiği kadar bu doğruları sizlere söylemeye, sizlere paylaşmaya, olacak şeye olacak, olmayacak şeye de olacak demeyiz.
Bak evlat,
Olacaklar olacak deriz.
ya doğruyu konuşacaksın ya da doğru konuşana engel olmayacaksın.
Değil mi?
Tabii canım, o kadar basit.
Abi Deniz abiyi dönüyor, dövüyor musun?
Dövüyorum.
Deniz abiyi dövüyor musun diye sormuşlar.
Ya dövüyorum.
Dövüyorum. Dövüyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Geçen kafama kafama. <laughs> Aynı yere üç kere vurulur mu?
Yanlışlığından oldu.
Yanlışlıkla mı oldu? Lütfen bir dahakine dikkat edin. Arada pürüzleme, törpüleme, cila, rot ayarı.
Yok dostum, yok arkadaşlar, insan konuşarak her şeyi çözmeli. Şiddet yok. Her kim olursa olsun öyle bir şey yok.
Siz gene çok inanmayın da arada oluyor bir şeyler.
Onlar biliyor ben yanlış konuşmam.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Biz baba oğluz. E, gülüp eğleniyoruz.
Ya tartışma oluyor tabii ki.
Bazen anlaşamadığımız noktalar, fikir ayrılıkları herkeste olduğu gibi bizde de oluyor. Ne demişler? Ticaret Meslek Lisesi'nde hoca olsan okul birincisi olurum abim yazmış birisi. <laughs>
O sizin güzelliğiniz. De bugün bir telefon aldım. Bugün mü, dün mü? Gaziantep bölgesinden bir ilkokul öğrenim okulundan bir öğretmen olduğunu söyleyen bir arkadaş. Çok gururlandım. Bugünkü dersimizin konusu diyor sizin yapmış olduğunuz kuluçka makinesi diyor.
Tüm okullarımıza da, öğrencilerimize de, öğretmenlerimize de selam olsun.
Evet. Müşterilerinle hiç kavga ettiğin oldu mu yazmış birisi.
Kavga etmem ben.
Ne yaparsın?
Kavga etmeye de hakkım yok. Doğru, ya müşteri haklıdır oğlum. Öyle şey yok. Kavga hiçbir şeyin çözümü değil. Asla. Sadece bizimle ilgili değil arkadaşlar. Kavga sözün bittiği yerdir.
Biri de
İnsan, insanların, insanlığın bittiği yerdir. Yani yok.
aynen.
Doğru değil yani. Ya anlaşamayabilirsin.
Biri de tam bir heh söyle baba.
Her anlaşma, her pazarlık anlaşılmaz.
Ya baba oğul anlaşamıyor, abi kardeş anlaşamıyor.
Ya insan kendi kendiyle bile çelişkiye düşüyor zaman zaman ama bu sana karşıdaki kişiye hakaret etme hakkı vermez.
Aynen öyle.
İşine geliyorsa alırsın, işine gelmiyorsa almazsın. Yani kimse almak zorunda, satmak zorunda değil. Ama zaman zaman bunalmıyorum, bunalıyorum. Şimdi soru sormak ayrı, sorgulamak ayrı. İnşallah bunu fark eder insanlarımız yani. Onu da bir art niyetten dolayı bilerek yaptığını sanmıyorum. Bilse zaten yapmaması gerekiyor. Bile bile de insan kendi kendine hakaret etmez.
Biri de şey demiş baba, en çok telefon hangi ilden geliyor abi demiş.
İzmir, Adana, Ankara.
Bu üç ilden çok mu geliyor baba?
Üç Çok.
Aslında
Hatırımda kalan Karadeniz'den de çok geliyor.
nüfus, nüfus olarak yoğun bölgeler ama
Tabii ki.
Ankara mesela nüfus olarak kalabalık. Oradan gelmesi normal.
Ya öyle sınırlandırmayalım da siz soru sormuşsunuz cevap verelim yani. Öyle bir soru da doğru değil aslında.
Bu işten bıktığın oluyor mu?
Tabii ki oluyor.
Neden? Neyinden bakıyorsun mesela?
Ya mesela
Sesinden mi, kokusundan mı, pisliğinden mi?
ya demin bir şey söyledim oğlum. Soru sormak ayrı şey, sorgulamak ayrı şey.
Evet.
Yani ortada fal yok, yumurta yok. Adam hayaller üzerinde benden soru cevap istiyor. Açmış telefonu, saate bakmıyor. E korkumdan telefonu uçak moduna alıyorum. Yani benim cephemden de bakılması lazım. Sadece müşteri kendi cephesinden bakarsa doğruyu göremez arkadaşlar. Ben her telefona, her mesaja, her insana cevap verdim de benim bütün işlerim kalıyor. Yani mümkün mertebe, imkanlar dahilinde. Olabildiği kadar, dönebildiği kadar.
Mahsuni abi spora başlat, parasını ben vereyim diyen olmuş baba.
O da haklı kardeşim.
Düşünür müsün böyle bir şey?
Ben spor sevmiyorum.
Niye? İnsan spor sevmez mi ya?
Ben para, ben parayı seviyorum.
Allah Allah. <laughs> O pe- peki ben sana bir seçenekte bulunayım.
<laughs>
Sen spora başla, hesabına ben para yollayayım. O zaman olur mu?
Öde, öde, ödeyeceğin paraya bağlı.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Ticarette para e, şakası çok döner. Biz de aynen biz de onları döndürmeyi seviyoruz.
Tamamen duygusal.
Tam bir Osmanlı esnafı. Bunu söylemiş miydim?
Yok çok e, tebrik Telefonları alıyorum.
Teşekkür, tebrik.
Ama bunu hak etmez de değilim arkadaşlar. Bundan emin olun. Allah'ın bir kulu diyemez yani. Demeyecek de. Paramı gönderdim, malımı göndermedi. İşte şöyle oldu, böyle oldu. Bilerek ben hiçbir insana, konuşmadığım insana bile yanlış yapmam, hakaret etmem. Ama adam arıyor, ne istediğini bilmiyor, ne sorduğunu bilmiyor. Paketleme yapıyorum, nereden kalktığımı, ne işi bıraktığımı bilmiyor. Ya söyle diyorum. Zaman zaman gerildiğim anlarda oluyor ama tabii mümkün mertebe bunu karşı tarafa yansıtmıyorum. Belki engelli olabilir, belki özürlü olabilir, rahatsız olabilir ihtimallerini de göz önünde bulunduruyorum yani.
Ya psikolojik sıkıntıları da olabilir.
Ama oğlum o an ben de çok bunalıyorum.
Bak biri çok güzel bir şey yazmış. O civcivleri yavaş tut. Öyle alma yazmış.
O da haklı.
Niye öyle demiş baba?
Şimdi beni e, ye...
Demek için mi demiş yoksa?
<laughs> O da haklı. Şimdi ben onları koyunca alınca incitmem. Ondan emin ol birader tabii ki. Sen haklısın ama yani zamanla yarışıyorsun, kendinle yarışıyorsun. Bütün hayvanlar seni bekliyor. Yoğunluk, canlı hayvana bakmak çok zor. Önce bir bak, sonra beni anlarsın. Yine ben iyi davranıyorum. Hiç mi derse yemini, suyunu, gerekli ilgi ve alakasını gösteriyorum. En rahat hayvanlar benim hayvanlarım.
<laughs> Bıldırcınlara fısıldayan adam.
Birçok kümese gidiyorum çünkü. Ha?
Bıldırcınlara fısıldayan adam.
Ya oğlum insan kafaya koydum her şeyi çözer. Sadece bıldırcını değil. İnanması lazım. Başta kendine güvenmesi lazım.
Deniz abi kuşlara bakıyor mu?
Bakmıyor.
<laughs> Tabii çekim yapıyor, yem taşıyor.
Çekim yapıyor, kaçıyor. Hı hı.
Ondan sonra yem indiriyor.
Şimdi sen bunu söylüyorsun ya.
Ağır işler bende.
Şimdi geçen hafta yemi başka çocuklar <laughs> çıkardı.
Babam yaşlandı ya.
Şimdi onlar dese ki ha?
Ama denk gelmiş. Denk gelmiş kral, ben ben baktım aşağı yem yok.
O çocuklar çıkardı yani.
Oysa ben oysa ben hazırlanmıştım yemleri taşımaya.
Ama artık yemleri de çıkaramıyorum arkadaşlar. Demek yaşlandım ya.
Ya mavi gömlek giymek de olmuyor değil mi?
İz kapatıyorum.
<laughs>
<laughs> Ama yaşlıyım ama bilgiler bende.
Ya tecrübe tecrübe.
Oo, bende.
Yaşlılık değil bu, tecrübe.
Bak plastiği nasıl öttürdüm, konuşturdum.
Senin için plastiği konuşturan adamla diyorlarmış baba.
Aynen öyle. Benim dostlarıma, arkadaşlarıma verebileceğim en güzel ödül ve hediye oydu. Ben çok rahatladım. En az beş yüz altı yüz kişi kurtardım. üç buçuk dört milyarda. Kişi başına. Artık herkes kendi makinesini yapabiliyor. Yapıyor, yapacak. Bu bana yeter artık.
Günde kaç kargo yolluyorsun?
Ha belli olmuyor. on, on iki, dokuz, on beş. Aslında yetişemiyorum.
Haliyle diğer güne kalıyor.
Beklettiğimiz oluyor.
Hı hı.
Çıkmaz kardeşim bu sayı bizde yok dediğimiz oluyor.
Ya tam yumurta bitiyor, adam arıyor. Ama Allah'ım bugün ne şükür oğlum. Allah herkesin gönlüne göre veriyor. Versin de hak edene versin. Yani terini yiyen insana versin. Veriyor da zaten. Allah'ım bugün ne şükür.
Baba sorular bu şekilde. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim dostların, arkadaşların ilgi ve alakasına. Günlük en az yüz elli beş yüz arası telefon geliyor. Mesajlara zaten korkumdan bakamıyorum. Baksam bütün işlerim bitiyor.
Instagram, WhatsApp, YouTube yorumları hariç arkadaşlar.
Ama şimdi oğlum vicdanen çok rahatım. Anladım. Yani öyle art niyetli siyaset yapan, politika yapan, bilmem afra tafra yapan, yani kişinin malı, mevkisi, konumu beni bağlamaz. Benim nezdimde herkes insandır. Gönlümde. Hiç kimseye kimseden ayırt etmedim, etmeyeceğim de. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Evet.
elli yaşından sonra bana huzuru ve güveni, sevgiyi, saygıyı öğrettiniz. İşiniz gücünüz rast gelsin arkadaşlar. Yani benden tarafı sizlere hakkım varsa haddim olarak olsa da helal ediyorum yani. Görüşmek üzere.
Sağ ol kral, teşekkür ederiz. Hadi biz de gidelim uyumaya, yarın daha çok işimiz var.
Doğru.